Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ada masalı motifini anlatacağım. Ben böyle sipariş örüyorum şu anda bir hırka. Böyle bu şekilde birleştirdim. Diğer videolarda birleştirmesini de atacağım sizlere. E, motifimiz bir, iki, üç, dört, beş sıradan oluşuyor arkadaşlar. Zaten e, yeterli boyuta da ulaşmış oluyor. kırk dört bedene kadar uyumlu bir hırka yapmış oluyoruz. Tabii hırka yapacaksak bu motifle e, hırka yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, e, yelek yapabilirsiniz, bandana yapabilirsiniz, her şey yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde göstereyim. E, iplerimden bahsedeyim. Alize Cotton Gold ipleri kullanıyorum. E, dört mevsim ipler, pamuklu ipler. Bu ipleri kullanırken de üç milimetrelik tığ kullanıyorum arkadaşlar. Bu tığlarda şöyle şu şekilde göstereyim size. Ee, bakmamız gereken burada yazan beş değil, yanındaki milimetre yazan yerdir. üç milimetre, beş yazar, üç milimetre. Burada da iki yazıyor. Bakın iki milimetre. Bu tığları kullanıyorum. Genelde üç numarayı tercih ediyorum Alize Cotton Gold'larda. Öyleyse başlayalım motifimizi yapmaya. Evet arkadaşlar, motifimi yapmaya sihirli halkayla başlıyorum. Her zamanki gibi e, zincir çekerek de yapılabiliyor ama ben e, sihirli halka yapmayı tercih ediyorum. İpimi parmağıma doluyorum. Bakın ip önde. Aldım bu şekilde. Böyle döndürdüm ve sihirli halkamı oluşturuyorum. İpimi de buradan, tığımı da buradan takıyorum. İpimi buradan çekiyorum. Bir kere kilitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Halkamın içerisine batıyorum. İlk ikisi, ikisi. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Boşluğun içerisine battım. İlk ikisi. Bunlar bekliyor. Tığıma tekrar doluyorum. Tekrar ilk ikisini alıyorum. Bakın üç tane ilmeğim var. Üçünü birden çekiyorum. Ara zincirimiz iki zincir. Tığıma doladım. İlk ikisi. İki tane ilmeğim burada bekliyor. Tığıma doladım. İlk ikisi. Üçünü birden çekiyorum. Bunun gibi ikişerli bademlerden sekiz adet sihirli halkanın içerisine yapacağız arkadaşlar. Bir kez daha yapalım. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum.
İlk ikisi. Bunlar burada beklemedi. Tığıma doluyorum. Şunu şöyle şu şekilde çekelim. Tekrar battım. İlk ikisi. Üç tane ilmeğim var. Bakın. Üçünü birden çekiyorum. Bir kez daha yapalım. İki zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. İlk ikisi. İlk ikisi. Üçünü birden çekiyorum. Bunun gibi bir, iki, üç, dört, beş tane yapmışız. sekiz adet yapıyorum ve geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. sekiz adet gösterdiğim ikişerli bademlerden yaptım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Burada bakın ilk oluşturmuş olduğumuz bademin, şöyle biraz daha yakınlaştırayım isterseniz. Bademin tepesi var. Buradan batıyorum. İpimi çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Böylelikle adamasalı motifimizin ilk sırasını oluşturmuş olduk arkadaşlar. İkinci sıraya geçelim. Yeni ipimi aldım. İkinci sıramızda arkadaşlar her bir ikişer zincirlik araya iki, bu sefer ikişer adet fıstık yapıp yine aralarındaki zincir çekeceğiz. Hep beraber başlayalım. Herhangi bir ikişer zincirlik boşluktan batıyorum. İpimi alıyorum, bir kere kilitliyorum. Bu ipi de buradan böyle dolandırıyorum ki herhangi bir çıkma sökülme olmasın diye. bir, iki, üç zincir. Tığıma doladım. İlk ikisi, ikisi. İki zincir çekiyorum. Bu defa aşağıdaki gibi yan tarafa geçmiyorum. Aynı boşluğun içerisine ilk ikisi, bakın iki tane ilmeğim var. Tığıma doluyorum. İlk ikisi, üç adet ilmeğimi bu şekilde kapatıyorum. Yan boşluğa geçerken herhangi bir zincir çekmiyorum. İpimi tığıma doladım. Yan boşluktayım. İlk ikisi. Tığıma doladım. İlk ikisi. Böyle kapattım. Pardon arkadaşlar, diğer motiflerle karıştırdım. Yine iki zincir çekiyorum.
O kadar çok motif var ki, <laughs> tarifi var ki ya da aklımda o kadar alışkın olduğum, elimin alışkın olduğu çok motif var ki bazen karıştırabiliyorum tabii ki. Zincir çektim, tığıma doladım, yan boşluktayım. İlk ikisi. Tekrar tığımı doluyorum. Yani ikili fıstık yapıyorum. üç ilmeğim var. Üçünü birden çekiyorum. İki zincir. Aynı noktanın içerisine yine ilk ikisi, ilk ikisi, üç ilmeğimi birden çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. İpi de buradan bu şekilde yürütelim arkadaşlar. Arkadan şöyle tutarak yürütelim. Yan boşluktayım. Ne yapıyorduk? İlk ikisi. Fıstık yapıyoruz çünkü. Tığıma doladım. İlk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine ikisi, ikisi, üçünü birden çıkartıyorum. Bu şekilde her bir iki zincirlik boşluğa ikişer tane fıstık yapıp aralarına iki zincir çekiyoruz. Yine iki zincir çekip yan boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz. İki zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Yan boşluğun içerisindeyim. İlk ikisi. Tığıma doladım. İlk ikisi. Hepsini birden çektim. İki zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine hepsini birden çektim. Yana geçişlerle iki zincir. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Motifimizin ikinci sırasının sonuna da geliyoruz. Ben e, bu son boşluğu da birlikte yapalım istedim. Ne yapıyorduk? Geçerken iki zincir, tığıma doluyorum. Yan boşluğun içindeyim. İlk ikisi, tığıma doladım. İlk ikisi, üç ilmeğim var. Üçünü birden çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine bir fıstık daha yapıyorum. İkili, üçünü birden çektim. İki zincir çekiyorum. Artık son kısımdayız. Burada ilk başladığımız, ilk yaptığımız fıstığın başındaki tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla da bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Ve ikinci sıramızı da bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi motifimizin üçüncü sırasında e, üçerli fıstıkların olduğu bölümdeyiz. Birlikte örelim.
Evet arkadaşlar, ipimi aldım. Bakın hepsinde zaten arasında ikişer tane zincir var. Dilediğimiz yerden batıp yeni renk ipimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Bunu da buradan böyle bu şekilde dolandırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. Aynı noktanın içerisine battım, çıktım. İlk ikisi. Tekrar doluyorum. Aynı noktanın içerisine battım. İlk ikisi. Üçünü birden kapattım. Geçiş zincirlerim üç zincir bu defa. iki, üç. Kasma yapmaması için her bir boşluğa, her bir iki zincirlik araya tığımı doladım. Yan boşluğun içerisindeyim. İlk ikisi, tığıma doladım. İlk ikisi, İlk ikisi. Dört ilmeğim var. Dördünü birden kapattım. İlk başlangıçta üç taneydi. O o şekilde olmak zorundaydı. Diğerlerinde tığımızda dört tane ilmeğimiz olacak ve dördünü birden kapatacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğun içerisindeyim. İlk ikisi. İlk ikisi. Yine ikisi. Bakın dört ilmek var. Dördünü birden kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Kasma olmaması için tabii ki tam tur böyle böyle döneceğimiz için. Yani motifimizin bu üçüncü sırasındayız. üç zincir çektim, tığıma doladım. Hemen yan boşluktayım. İkisi. Yine ikisi. Yine ikisi. Yani ilmeklerimi böyle burada tığımda biriktiriyorum arkadaşlar. Bakın dört tane. dört tane ilmeğim var. Hepsini birden çekiyorum. Geçişim üç zincir. Sanırım anlaşılmıştır. Yani üçerli fıstıklar yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geleyim. Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sona kadar geldim. Ne yapıyorduk? Hemen üç zincirimizi çekiyoruz. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğun içerisindeyim. İlk iki ilmeği alıyorum. iki tane. Tığıma doluyorum. İlk ikisi üç tane. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine dört ilmek. Dördünü birden çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın burada ilk başlangıç fıstığımızın ilk başlangıç yeri var. Buraya battım. İpimi kaydırdım. Bir de zincir çekiyorum ve İpimi de kesiyorum. Bu şekilde yoluma devam ediyorum. Giderken de tekrar e, dördüncü sırada bu ipi buradan böyle bu şekilde e, içinden yürüteceğiz. Böyle tertemiz bir e, motif elde edeceğiz. Şimdi artık motifimizi kare-, kareleştirmeye geldi sıra. E, dördüncü sıra motifin kareleştiği sıra. Hırkalarda ki beden ayarlamaları ile ilgili videolar çekeceğim. E, dört, yani dört kareleştirdiğimiz sırada sıraya kadar olan e, beden kırk bedene kadar arkadaşlar. Motifi büyütmek artık ondan sonra beden ayarlaması kırk iki için işte beş sıra, kırk dört için altı sıra, o şekilde düşünün. İstediğiniz kadar üstüne çekebilirsiniz. Ben bu şekilde kırk dört bedene, kırk iki kırk dört bedene bir hırka hazırladığım için bu şekilde beş sıra yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet geçtim. Şimdi kareleştirmeye başlayalım motifimizi. Evet arkadaşlar. Bakın burada üçer zincirlik boşluklarımız var. Herhangi birinden ipimi takıyorum, tığımı takıyorum, ipimi aldım. Bir kere kilitledim. Yine her zamanki gibi bunu böyle bu şekilde döndürüyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma iki kere doluyorum arkadaşlar. Şunları şöyle itelim. Tığıma iki kere doluyorum. Şöyle yapalım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkıyorum. İki zincir çekiyorum. Çünkü burası benim köşem. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doladım. bir, iki, üç. Son kez doladım. bir, iki, üç. Elinizin sıkılığına bağlı arkadaşlar. Buralarda zincir çekmek isteyen arkadaşlarımız birer tane zincir çekebilirler. Kasma yapmasın diye. Benim elim biraz orta gevşek ama şimdi ben de çekeceğim. üç milimetrelik tığ kullanıyorum. Böyle göstereyim tekrar size. Bir zincir çekiyorum. Hemen yan boşluktayım. Geldim buraya. bir, iki, üç kere de çıktım. Doladım. üç kere de bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum.
Bakın burada şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın. Üçlü trabzan yaptım. İkili de yapabiliriz aslında. Çok uzun olacak böyle. Orada hoşuma gitmedi. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Hemen yan boşluktayım. Üç zincirlik boşluğumda. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Bu sefer ipimi çıkartıyorum. Tığıma doluyorum. Battım, ipimi çıkardım. Birazcık da böyle yükseltiyorum. Kasmıyorum elimi, kısa tutmuyorum. Hepsini birden çekiyorum. Tığıma doladım. Hepsini birden çektim. Çakma sık iğne yapıyoruz ama biraz da böyle e, ilmeği aldığımızda havaya çıkar, kaldırıyoruz ki e, çok da böyle kısa olmasın diye. Bir zincir çekiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. üç adet. Bu şekilde. Ne yaptık? İki kere doladık. Üç kere de çıktık. Köşeyi oluşturduk. İki zincir çektik. Arada birer zincir çekerek burada üç tane ikili trabzan yaptık. Ee, yarım trabzan yaptık. Burada tekrar ikili trabzan yaptık. Tekrar şimdi bir zincir çekiyorum. Ve tığımı iki kere doluyorum. Çünkü artık ikinci köşemi oluşturacağım. bir, iki, üç. İki kere doladım. Aynı noktaya battım. bir, pardon. İki kere doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. Neydi ara zincirimiz? İki zincir. İki kere doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç kere de çıktım. İki kere doladım. Aynı noktadayım yine. bir, iki, üç. Şimdi ikinci köşemi oluşturdum arkadaşlar. Dediğim gibi arada zincir çekmeyebilirsiniz. Yani ben çektim şimdilik size gösterirken. Ee, çekmeyebilirsiniz. Eli gevşek olan arkadaşlarımız vardır zaten. Elinizin sıkılığına, bunu biraz sıkı tuttum herhalde. Sıkılığıyla gevşekliğiyle alakalı bir zincir çektim. Ne yapıyorduk hemen bu köşenin yanındakine? üç tane ikili trabzan.
Bir zincir çektim. Hemen yan taraftayım. Ortadaki neydi? Çakma sık iğne. İlmeğimi aldım. Battım. İpimi biraz yukarıya çektim. Üçünü birden topladım. İlmeğimi aldım. İpimi yukarı kaldırdım. Üçünü birden çektim. Bir zincir. Yine üç adet yan tarafa ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu ipi de buradan böyle bu şekilde yürütelim arkadan. İki kere doluyorum. Köşedeyim artık yine. Üç kere de çıkarak üç adet üçlü trabzan yapıyorum. İki kere doladım. Aynı noktaya battım. Köşemin ilk kanadını oluşturdum. İki zincirde köşe dönüşlerimiz. İki kere doladım. Aynı noktanın içerisine ikinci köşemin ikinci kanadını yapıyorum. Böyle bu şekilde. İki kere doladım, üç kere de çıktım. İki zincir çektim. Tekrar iki kere dolayıp üç kere de çıktım. Köşemi oluşturdum. Dediğim gibi bu aralarda zincir çekmeyebilirsiniz. Ee, bunda çekmemişim sanırım. Bunu da biraz sıkı tuttum herhalde elimi. Bir zincir çekme gereği duydum. Siz çekmeden de yapabilirsiniz. Köşenin yanına üç tane ikili trabzan. Hemen yanındakine çakma trabzan. Yanındakine üç tane ikili trabzan. Yine köşeyi oluşturuyoruz bu şekilde. Yani köşeden köşeye arada üç adet grubum var. İkili trabzan, çakma trabzan, ikili trabzan. Köşeden köşeye arada üç adet. Sıra sonuna kadar geleyim. Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ben geldim. Burada bir zincirimi çekiyorum. Burada ilk bacağımın tepesine, tepe noktasına batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum çünkü farklı bir renkle devam edeceğim. Motifimin ben dördüncü sırasını bu şekilde oluşturdum. Dediğim gibi bedene göre motifin ana teması sayısı bu kadar. Ben beden büyütme yaptığım için bir sıra daha geçiyorum. kırk iki kırk dört bedene kadar harika bir şekilde uyum sağlayabilecek bir motif elde ediyorum. Bunların ölçülerini falan daha sonra sizlere veririm arkadaşlar. Şimdi artık son sıradayız. Yeni ipimi alıyorum. Burada artık yapacağım. Köşeden başlıyorum.
İpimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Her zamanki gibi şunu da şöyle döndürüyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma doladım. Bir de ben şu şekilde de yapıyorum. Alıyorum ilmeği buradan. Onu temiz bir bitiş olsun. Yani oradan ip yürütmek zorunda kalmayayım diye. İkili trabzan yaptım. Tığıma doladım. Tekrar bunu da böyle bu şekilde alıyorum. üç adet ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine köşemi oluşturmak için üç adet daha ikili trabzan örüyorum. Artık zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Her bir bu üç boşluğun arasına ikili, üçer adet ikili trabzan yapacağım. Tabii sizin motifi dilediğiniz kadar, mesela atıyorum kırk altı bedene, kırk sekiz bedene eğer çalışıyorsanız yedi sıra yapabilirsiniz bu motifi. altı sıra, yedi sıra. E, ideali e, bu boy kırk bedene kadar olabilecek bir e, sıra sayısı. Benimki de kırk iki kırk dört bedene uyum sağlayabilecek bir e, sıra sayısı. Dediğim gibi burada artık hiç aralarda zincir çekmiyorum. Tığıma doladım. Boşluğun içerisine geldim. üç adet ikili trabzan yaptım. Tığıma doladım. Tekrar boşluğun hemen yan taraftayım. üç adet ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekmiyorum. Bu şekilde üç adet. Köşeye geldim. Köşede üç adet ikili trabzanımı yapıyorum. Burada bir kez daha gösterelim. iki zincir çekiyorum. Köşedeyim. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine üç adet daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Hiç arada zincirim yok. Bu şekilde her bir boşluğa üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Aşağıda iki kere dolayıp üç kere çıkmıştık. Yukarıda artık ikili trabzan yapıyoruz. Arada yine iki tane zincirimiz var. Sıra sonuna kadar geleyim. Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın artık motifimi tamamladım. Aralarda hiç zincirimiz yoktu biliyorsunuz bu sırada. Geldim. İlk bacağımın tepesine battım. Batamadım. İpimi çıkardım. Kaydırmayla bağladım. Bir de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Artık Böyle bu şekilde motifimi bitirmiş oldum arkadaşlar. E, ipi de şu şekilde gizlemeyi de tekrar göstereyim. Diğer videolarımda da var. Buradan aldım, tepe noktasına battım. İpi öne çıkardım. Buradan geldim. İpi tuttum. Geriye çıkardım. Bu şekilde daha da fazla ilerleterek şöyle iplerimizi de artık çok yürüttüğümüz için şöyle kesebiliriz. Tertemiz bir motif elde etmiş oluyoruz. Ee, adamasalı motif dediğimiz bu meşhur motif. Ee, gerçekten de harika bir şekilde bir hırka çıkıyor ortaya. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Ben şimdi bir koldan gövdeyi tamamlamış bulunmaktayım arkadaşlar. Sipariş çalışıyorum. Motifimizi tamamladık. Keyifli örmeler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Takipte kalın. Daha bir sürü videolar paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Ee, hepinize kolay gelsin. Sevgiler.